Bugün burada her çocuğun sevgiyle büyümeyi, korunmayı, öğrenmeyi ve hayallerini özgürce gerçekleştirmeyi hak ettiğini hatırlamak için toplandık. Her çocuk dünyaya kendi melodisini getirir ve her melodi duyulmayı hak eder. Bu akşam sahnede minik eller, piyanonun tuşlarında umutlarını, hayallerini ve duygularını sizlerle paylaşacak. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre çocuğa uygulanabilecek olan kanuna göre daha erken yaşta reşit olma durumu hariç 18 yaşına kadar her insan çocuk sayılır. Birinci sözleşme uyarınca çocuk düşüncesini özgürce açıklama hakkına sahiptir. Bu hak yazılı, sözlü, basılı, sanatsal biçimlerde veya çocuğun seçeceği başka yollarla düşüncelerini ifade etme özgürlüğünü içerir. Eğitmenimiz Gülendam Kırbıyık ile küçük piyanistimiz Asya Durur'u Karga adlı şarkıyı seslendirmeleri için sahneye davet ediyoruz.
Görebiliyor musun? Bak Asya orada. Hocam az daha ileri sürer. Biraz. Tamam.
Küçük piyanistimize teşekkür ediyoruz. İkinci sözleşme uyarınca taraf devletler çocuğun düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne saygı gösterirler. Küçük piyanistimiz Erdem Kılıç'ı Küçük Kurbağa adlı şarkıyı çalması için sahneye davet ediyorum.
Küçük piyanistimize teşekkür ediyoruz. Üçüncü sözleşme uyarınca taraf devletler ana babanın ve gerekiyorsa yasal vasilerin çocuğun yeteneklerinin gelişmesiyle uyumlu biçimde haklarının kullanılmasında çocuğa rehberlik etme konusundaki hak ve ödevlere saygı gösterirler. Piyanistimiz Hasan Yılmaz'ı Anadolu adlı türküyü çalması için sahneye davet ediyorum. Piyanistimize teşekkür ediyoruz.